Bismillahirrahmanirrahim. Değerli, kıymetli milletimiz, asil Türkmen milletimiz, Türkmen elinde bulunan bütün Türkmenlerimize selam olsun. Gurbette yaşayan, her harda yaşayan Türkmenlerimize selam olsun. İşte görürsünüz. Oyunları görürsünüz, neler yapırlar. Bilmirler. İki Türk bir araya geldiyse devlet kurar. Türkmenler beşer değil, sanki bir yıldırımdı. Gah şimşekti, gah kırbaç. İlahi bir kurumdu. Ölüm özünden korkar. Bu nasıl bir durumdu? Mevlam emrinde koydu Dicle Fırat suyunu. Türkmen kimin mert soylu nerede vardır, gel söyle. Dereye boyun egsin yüce dağlar mesele. Kerkük Türkmen namusu, işte budur mesele. Bizlere ses vermeyen araştırsın soyunu. Bozkurt'un meydan senin, çakallar üste yürü. Verme ginen kalanı, verme baba gürgürü. Kerkük'ün tapusuna kanla bastık mühürü. Yat dediği kardeşlik, özü kazdı kuyunu. Bu seçim kazanmasak meydana ayıp olur. Zilleti kabul eden Kerkük'te garip olur. Yükseklikten korkanlar derelerde kaybolur. Türkmenler boyun eğmez. Türkmenler boyun eğmez. Dağdan aldı, dağdan aldı huyunu. Dağdan aldı huyunu. Sağ olun, var olun.